Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video çekerken oyununuz kasıyorsa doğru yerdesiniz. Ee, Bugün video, video çekerken oyununuzun kasma sorununu çözümünü size göstereceğim. Arkadaşlar birinci olarak e, bilgisayarıma sağ veya sol tıka basarak özellikler deyip arkadaşlar buradan donanım şey, gelişmiş ol deyip performans yerine basıp e, sizinki bilgisayarım için en iyi olan Windows'un seçin olarak olacaktır. Bunu en iyi performans için ayarlı olarak basacaksınız. Arkadaşlar bastıktan sonra kapatın. Sonra arkadaşlar eğer sizde mesela bazı bazı insanlarda burası ekranı bu, dolu arkadaşlar, dolu. Arkadaşlar bunu ne yapmayacak, ne yapacaksınız? Alacaksınız bir e, sağ tıka basıp burada yeniye basacaksınız. Buradan klasör deyip klasöre basacaksınız ve şunun gibi bir tane klasör çıkacaktır. Bir dakika. İptal diyelim. Basacaksınız arkadaşlar ve bunun gibi yeni klasör çıkacaktır. Arkadaşlar yaptıktan sonra e, klasörüne, klasörüne basıyorsunuz ve buraya başka mesela saat kapıp bir daha buradan e, nasıl desem yeni deyip arka bir dakika bu çıkmadı. Yeni deyip arkadaşlar bir daha klasör açın ve mesela buraya oyunlarınızı koyabilirsiniz. Oyunlar diye şeyinizi koyabilirsiniz. Sonra arkadaşlar oyunlar deyip arkadaşlar e, buradaki oyunlarınızı buraya atabilirsiniz. Mesela Zoom falan varsa dersi atabilirsiniz. Eğer boş şeyler varsa arkadaşlar ama lazım olan şeyler varsa onu da diğer e, bölüm, diğer yapıp diğer bölümüne atabilirsiniz. Videolarınızı, yüklemeler, mesela Google'dan yükle, yüklenen şeylerinizi buraya koyabilirsiniz. Arkadaşlar sonra e, başlat bölümüne bir dakika şimdi buradan niye çıktı? Başlat bölümüne gelip arkadaşlar başlat bölümüne gelip çalıştır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya temp yazıyoruz. Temp yazdıktan sonra burada bir sürü şeyler çıkacak. Siz bunları temizleyin. Ee, sil deyip şöyle temizleyin. Geri dönüşüm kutusundan da bunları bitirin. Yani baya, bunlar sizin bilgisayarınızı kastırmayacaktır. İkincisi arkadaşlar çalıştır deyip şöyle temp diyeceksiniz arkadaşlar. Tamam diyeceksiniz. Ya yani şöyle diyelim. Çalış deyip yüzde temp yüzde yapıp tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Ve burada ne varsa ne yoksa silin. Ee, şunu da silelim biz.
Allah. Kalsın ya, aman boşver. İkinci, ikinci olarak, üçüncü olarak arkadaşlar buradan temp yazdıktan sonra pre, işte bunu yazacaksınız. Dream bazen olmuyor. Bunlar bazen çoğal, çoğalabilir arkadaşlar. Bunu genelde silin siz. Sildikten sonra geri dönüşüm kutusundan bunları temizleyiniz. Silip temizleyin arkadaşlar bunu. Bunlar size çoğalır. Her bir saate bakın arkadaşlar onu, yoksa ya videonuzda kasar. Yaptıktan sonra arkadaşlar başlat bölümünden bir daha çalıştır diyoruz. Ve buraya son olarak e, msconfig yazıyoruz. Tamam deyip arkadaşlar bura böyle geliyor. Burada başlangıç deyip size burada mesela bilgisayarınız, mesela diyeyim bilgisayarınız açılıyor ve bunların hepsi size çalışıyor boş olarak. Ve bunlar altta gözükmüyor ama bunlar hmm, arka planda çalışıyor yani. Size göstermiyorlar ama çalışıyor. Bunu gerekli olanları kapatınız. Gerek, gerekli olanları kapatmayın. Gerekli olanları kapatın. Son olarak arkadaşlar ee, bu bölüm açıyoruz bu bölümü. Özellikler deyip buradan masaüstü diyoruz. <clears throat> Buradan arka plan var. Buna non, none'ye getiriyoruz ve renk olarak da siyah yapın. Siyah arkadaşlar bir mesela bilgisayarınızı yormuyor. Pembe falan, beyaz, her şey yorur. Bir ama e, siyah bilgisayarınızı yormaz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hatta arkadaşlar bunu size Counter Strike'da e, <clears throat> F P S aldığımı göstereyim size. Evet arkadaşlar, e, az önceki videoda F P S'mi göstereceğim demiştim. Şu anda bir dakika şunu şöyle yapalım. Şu anda F P S'm ellilerde, elli beşlerde, altmışlarda. Auto bu bakın ateş falan ediyorum ve hiçbir şekilde bir e, takılma falan olmuyor. Son bir, bir, bir adam vuralım. Çünkü oyun modundayım. Çok megabayt harcıyor. Ve neyse arkadaşlar. İşte gösterdiğim gibi F P S'm düşmüyor. altmış F P S'lerde gösteriyor. Bakın altta yazıyor hatta. Hatta üstü de yazıyor şurada. Bakın üstü de yazıyor. Şurada da yazıyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar. Ee, az önceki videoda F P S'mi göstereceğim demiştim. Şu anda bir dakika şunu şöyle yapalım. Şu anda F P S'm ellilerde, elli beşlerde, altmışlarda. Auto bu bakın ateş falan ediyorum ve hiçbir şekilde bir e, takılma falan olmuyor.
Son bir, bir, bir adam vuralım. Çünkü oyun modundayım. Çok megabayt harcıyor. Ama neyse arkadaşlar. İşte gösterdiğim gibi F P S'm düşmüyor. altmış F P S'lerde gösteriyor. Bakın altta yazıyor hatta. Hatta üstü de yazıyor şurada. Bakın üstü de yazıyor. Şurada da yazıyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.